Merhaba. Oy oy. Bugün yine Valorant. Abi. Niye instalok atıyorsunuz? Neyse ben zaten Neon
Çekilmezsen çarpılırsın.
Neon oynadığım için sıkıntı yok ama ben Reyna falan oynasam çok sinirlenirdim.
Alo.
Ses var mı? Ses var mı ses? Ses var mı? Abi vallahi delireceğim. Ses var mı? Neyse boş ver. Adam mal, malın teki zaten takım. Bu, bu kim kanka mal? Adamın ismine bak, üzgün. Sage mal, Jett mal. Ben ben bayağı iyi oynuyorum. Ben proyum. Taşıyacağım bu el bu arada. Sırtlıyorum ben takımı her maç. Her maç sırtla, sırtlıyorum, benim görevim bu. Hadi başlayalım. Bozdular bu arada. Aa bozmadılar lan. Bozmadılar. Öyle bir hata bozmamak gibi bir hata yaptılar çünkü şimdi çok kötü şeyler olacak. Çok fena oynarım ben Neon'la. Yeni çar gelmiş lan. Clove. Burayı büyük ihtimalle keserim ya. Oy oy. Clove ne ya? Düellocu mu bu?
Sizin için her şeyi yaparım.
Hadi başlayalım.
Gerekirse tüm akışı alt üst edip dalgaları durdururum.
Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Bir abone olursanız sevinirim. Bak. Abone olursanız size bak, abone olanlara gelsin bu. Bak abone olanlara bu gelsin bu.
Ben kaçar.
Ben B'ye gideceğim.
Can versene. Şşş.
Biri düştü.
Spike yerleştirildi.
Bomba! Bu taraftan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alır mıyım? Ah. Neyse sıkıntı yok. Bak görüyor musun? Başladım taşımaya.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Taşımaya başladım. Bak ikinci elden bulldog çekmiş. Kill al lan. Oo hepsi A.
Spike A'da düştü.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Görüş kısıtlanıyor. Ah!
Spike yerleştirildi.
Güzel al vandalı. Hadi.
Bunu izleyek ya, bu kötü oynuyor.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Ne yapıyorsun ya? Kendini e-sporcu zannediyor bu.
İyi döşemişler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al işte. Kendini e-sporcu zannediyor adam. Büyük ihtimalle maç yenileceğiz ya.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Ben bir daha tutmam ya.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Şurada pusacağım. Gelen gelir.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Var ha burada.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Git başımdan.
Ah be. Neyse.
Bir düşman kaldı.
Aldık büyük ihtimalle.
Beşli bela.
Güzel. Çeviriyoruz ha. iki, iki üç gidiyoruz
Spike B'de görüldü.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
ama.
Cebimde tutma.
Ben kaçar.
Nasılsa gidecek.
Bak. E-sporcu gibi titretiyorum bak bak. Bu iyi merkezde yok bak bak. Bu iyi merkezde yok bak.
Cypher'ları bende.
Büyük ihtimalle C'ye gelecekler öyle hissettim ama neyse. Oynayalım bakalım. O burada Reyna.
Geri bas.
Tamam. C diyorlar. Koş koş koş.
A'ya mı kuruyor?
Spike yerleştirildi.
Ben şunu alayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yerdesin. Şimdi eğlenme sırası bende.
Nereye kurdu?
Bu üç.
Kanka söylesenize nereye kurduğunu.
Taraf değiştiriliyor.
Reis, plan şu. Ee, neyse, patlatmaya devam etsen.
Vallahi mal bu takım ya. Nereye kurduğunu bilmiyorum ki adamın. Yine taşıyoruz beş dört. bir iki. Kim o? Nereye gidiyorsun Jet? Mal evladı ya.
Bu senin için kardeşim.
Soru işareti atıyor bir de. iki üç iki üç. Bana nasıl vurabiliyorsun ya?
C'de düşman
Dolduruyorum.
Bir ton adam var bana vuruyor ya. Dur takım.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mal takım mal mal.
Tertemiz.
Ne yapıyorsunuz ya?
Son sayı.
Hadi, vakit daralıyor.
Sakat mısınız ya?
Hadi hadi hadi.
Hadi A'ya kuralım, bitirelim oyunu.
Spike düştü.
Spike ben.
Ya! <laughs> Eğime bak. Eğime bak, eğime bak, eğime bak.
Oh! Saldıran başlangıcında biri var. Spike'ımız düştü.
Ne oldu?
A'da düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Ulan nasıl?
Ayakta kalan son oyuncu. Savunucular kazandı.
Allah'ım ya. Abi o neydi? Şaka mıydı o? Son gördüğüm şaka mıydı benim? Son gördüğüm şaka mıydı? Neyse.